Merhaba arkadaşlar, Genesis Gaming'e hoş geldiniz. Bugün Genesis Gaming'de bir efsaneyi oynuyoruz. Need for Speed Underground iki. Daha doğrusu pek fazla oynamayacağım. Kısa bir yarış belki yaparım. Ama araba modifiye etmeyi düşünüyorum birkaç tane. Sevdiğim arabaları modifiye etmeyi düşünüyorum özellikle. İlk olarak direkt modifiye gelelim ve benim daha önceden modifiye etmiş olduğum arabalara bakalım. Bunda şey yapmaya çalıştım. Ne yapmaya çalıştım? Ee, hızlı ve öfkeli ama beceremedim tabii ki. Bunda free takıldığım çok belli. İğrenç bir araba oldu. Başka da yok. Bir de şeydekileri göstermek istiyorum. Kariyer diye oynadığım arabalar. Hmm. Personal kariyer, Car Search. Evet. Mustang'im var bir tane. Bir tane R X yedi'm var. Bir tane Subaru'm var. Bunu modifiye etmedim tabi. Bir tane R X sekiz'im var. Bir tane de Skyline'ım var. Neyse, buradan çıkalım. Şimdi buradan Customize'a geliyoruz. Ne modifiye etsek? Çok düşündürücü. Ne modifiye etsek? Ne modifiye etsek? R X yedi olmaz. Bir tane var. Hmm, Mustang yaptık. Pontiac yok, Pontiac yok ama. Ne etsek ya? Ne yapsak? Şey yapmak istiyor canım ama. Bir tane Impreza yapalım. Impreza yapmak istiyorum, evet. Front bumpers. Her şey açık değil bu arada ama çoğu şey açık yani. Gördüğünüz gibi. Tabii ben bu şeye, ratinge bakmayacağım. Kafama göre en beğendiğimi koymayı düşünüyorum. Mesela bu hoş biraz. Bu da güzelmiş. Evet. Başka da öyle gözüme çarpan bir şey yok. Bu çirkin, bu nedir ya? Bu da olmaz. Ne olabilir? Şu da güzel aslında. Karar veremedim. Evet. Ne yapsam? Çok oyalanmaya gerek yok aslında. Şunu yapmak istiyorum. Evet, bunu yaptım. Arka şeye geçelim.
Bunlar, bu güzelmiş. O egzoz gibi duruyor değil mi? Şu. Oo, bu da güzel ha. Bunda bayağı kararsızım şu an. Ama hızlı yapayım birazcık ya. Şu iyi gibi. Şu iyi ya, şu iyi. Evet. Bunu bunu yapacağım. Evet, bunu görmüştüm çünkü daha önce. Bunda şeyi daha çok seviyorum. Alt taraflardakiler. Şu güzel mesela. Hood. Tın tın tın. En sevdiğim bu. Bunu koydurtmayacağım. Bu güzel durmuyor. Bu, bu olsun. Tamam. Bu olsun. Güzel oldu bence ya. Bunları şu. Şu iyidir. Egzoz. Şu ikili olsun. Bunu da orijinal jant her zaman daha iyi gibi geliyor bana. Baksana. Hmm. Ne yapsam? Bu da olmaz. Bu da olmaz. O. Şu mu şu mu? Şu. Yok olmuyor oğlum. Bunda jant yakışmıyor. Kuş ötüyor. Şimdi E S C ya. Karbon fiber. Bunu da pek beğenmedim ama şu güzel gibi. Boz. Karbon fiber istemiyorum şey. Bunu da istemiyorum. Aynayı da istemiyorum. Evet bu olsun. Body kit o olmasın ama. Sonra şey yapamıyoruz. Bunları direkt ya yapamadım. Arabayı bastık. Tın tın tın.
Bunları full yapıyoruz artık ya. Bu arada param alt tarafta, sol alt tarafta gözüküyor. Hile, hile değil de trainer kullanıyorum. Ama tavsiye etmem. Oyunun zevki kaçıyor. Bu araba mavi yakışıyor. O yüzden bunun rengini ellemeyeceğim. Spoiler. Spoiler. Spoiler de şöyle bir mavi olsun. Bu yok zaten. Bu aynalar siyah olsun. O bunlar da biraz koyu olsun. Başka da ha, spinners yok. Brakes. Bunu yapamıyoruz. Bunu yapabiliriz. Şimdi buna sıra geldi. Bu arada biraz geç şeyler yapacağım ya. Ne yapsam? Bu değil. Bunları seviyorum. Ama bunu da hep yapıyorum. Yok, bu olmaz. Attı. Holds yok. Aftermarket'a girdik. Demek yok. Böyle bir şey mi yapsak? Böyle bir şey yapmak istiyorum. Hmm, bu adam bir yerden hatırlıyorum ben, şu sarılı olan. Kolları falan hareket ediyor sanki. Olmaz. Harf attı. Oo. İşte bu. Bunları zaten sevmem. Şunu, şunu seviyorum. Belli olsun diye iş yaptım. Bu, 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 bu. Ötmüyor. Abi lime değil, lime değil. Mavi yok mu? Aqua. Bunu da aşağıdan blue. Şunu test yapalım. Sadece mavi yapacağım bunu. Evet. Evet, harika. Hydra. Trunk layout. Trunk slot bir. Onları da direkt geçiyorum. Böyle güzel bir araba oldu bence. Başka da bir şey yok burada zaten. Aa, o. İşte bu. Bu açık mıymış, ben bunu bilmiyordum. Şunu yapmak istiyorum. Evet, bu. Kapıları bir türlü yapamadık ya. Tamam, yes, yes. Continue. Şimdi Quick'ten bir tane sprint yarışı açalım.
Artık dakika. Mesaj atmışlar, bir dakika dedim ona. Evet, buradan hangi haritayı seçecek acaba? Çok karışık istemiyorum. Bu da olmaz. Bu iyi aslında. Bu olur bu. Trafik level minimum moderate üç yarış easy hard demeyeceğim, medium olsun. Ketçap yakalanma diyor, o açık diyor, ne saçma bir şey. Bilemiyorum yani. Neyse. Subaru'muzla, lan Subaru'muz nerede? Heh. Subaru'muzla bir yarışalım. Niye bu şarkı geldi? Sırf kuştan dolayı yani. İçeriden sürme yok oyunda. Çok kötü bir şey bu. Aa, bir dakika çıkıyorum. Quit the memory. Oğlum şey yapmışız lan. Şaka, yanlışlıkla. Bunu seç. Ma-, manuel. Manuel niye yapıyorum her seferinde? Allah Allah. Quit the main menu. Evet, şimdi olacak. Sakin oluyorum. Çok sakinim ve otomatik. Evet, bu kadar. Ben de diyorum neden hızlandırma bu araba? Vay. Ne? Bir tane araba. Oo, oo, bu oyun kaç yılında çıkmış bilmiyorum ama o zaman patlayan oyunuydu galiba yani çok tutuluyordu. Ben de hala daha oynarım. Çok güzel bir oyun. Modifiye'de çok özgürsünüz çünkü. Need for Speed'den böyle bir oyun daha bekleriz. Mesela Most Wanted iki oynuyoruz. Onda sadece motor geliştirmeleri vesaire var. Yani dış görünüşe pek önem verilmemiş. Da geçti adam yani. Evet. Mesela tabii Most Wanted iki bin on ikide çıkan bir oyun, ona kıyaslamak ne kadar doğru olur bilmiyorum ama bunda da yollarda geçen arabalar gerçek arabalardan esinlenerek yapılsaydı daha iyi olurdu. Bunda bildiğin el çizimi arabalar var. Hatta yani birinci sınıf çocuğu falan çizmiş gibi. Bu arada Subaru'dan çok Skyline'a benzettim neyse arabayı.
Evet, yarışı bitiriyoruz. De rekabetli bir yarış olmasa da şöyle bir bitirdik. Restart falan yapmaya gerek yok. Quit the main menu. Bu da böyle kısa bir video oldu arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.